İDDAA GAZETESİ kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 29 Aralık 2020 Salı. İlk maçım iki maç belirledim iddiadan. İlk maçım saat 22'de. İngiltere 2. Ligi Forest Green Crawley Town maçı. Şöyle puan durumunu göstereyim sizlere. Forest Green ev sahibi ikinci sırada gördüğünüz gibi. Liderle bir puan fark var arasında şampiyonluk için mücadele ediyor liginde. Crawley Town'da 28 puanla 10. sırada. Yani 9 puanlık bir fark var ev sahibiyle arasında. Şöyle iç saha maçlarında bakarsak Forest Green 5-3-1 yapmış 9 maçta. Deplasmanda çok iyi, iç açıcı değil. 10 maçta 2-4-4 yapmış. Yani favori zaten ev sahibi gözüküyor. Böyle bir durum var. Son oynadıkları 5 maçta ikişer galibiyet, üçer beraberlik almış bu takımlar. Benim bu maçla ilgili yorumum arkadaşlar, karşılıklı gol olur. 1.62 orandan Forest Green Crawley Town maçına karşılıklı gol olur diyorum. Oranı 1.62. İkinci maça geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta ilk defa Spor Toto paylaşımı yapmıştım. Videosu çektim. Bayağı da iyi tepkiler oldu. İzlenme oranından özellikle gayet iç açıcıydı benim için. Yani çok da kötü değildi. Ufak tefek bazı sürprizler haricinde mesela Liverpool maçı sürprizdi. Berabere bitmesi. Ben Banko 1 vermiştim o maça. Yani İngiltere'den 5 maç vardı Toto'dan. 5'te 4 yaptım Liverpool sürprizinden dolayı. Yoksa 5'te 5 olacaktı yani. Türkiye Ligi'nden de bir maç iptal oldu biliyorsunuz. Antalya Hatay maçı. Onun dışında da bir Trabzon maçında yanıldık. Trabzon kaybetmez diyordum. Malatya maçı Erzurum deplasmanda aldı. Çok büyük bir sürpriz oldu herkes için. Ondan sonra Gençler Birliği Kayseri Banko 0 vermiştim. Neredeyse 90. dakikada 89-90'da falan attı Gençler Birliği. 3-2 maçı kazandı. Konya Rize'ye Banko 0 demiştim. 1-1 bitti. Yani Antep'e Banko demiştim. Kazandı. Beşiktaş kazandı. Banko demiştim. Yani şöyle söyleyeyim size, 15'te 15'te 11 tutturmuş durumdayız. Antalya maçını da tuttu sayıyorum. 1 ve 0 vermiştim Antalya kaybetmez diye. Yani 14'te 10 şu anda, öyle söyleyeyim. Antalya maçını saymazsak. İyi yani, iyi bir oran aslında ama şimdi yarın yeni bir Toto paylaşacağım. İnşallah daha iyi olacak. Yani Toto videosunu bekleyin, takip edin, kaçırmayın. Ona göre, değerlendirmelere göre kendinize feyiz alabilirsiniz bazı şeylere. İkinci maçım, kuponumun ikinci maçı Manchester United Wolverhampton maçı, İngiltere Premier Lig saat 23'te. Şöyle puan durumunu göstereyim. United 4. sırada 27 puanda. Liverpool berabere kalınca 32 puanda kaldı. Kazanırsa ikinciliğe çıkacak United. Wolverhampton'da 11. sırada arkadaşlar, 21 puanda. Gördüğünüz gibi iç saha performansına bakarsak United 2-2 7 maçta 2-2-3 yapmış. Deplasmanda Wolverhampton'da 7 maçta 3 galibiyet 4 mağlubiyet almış. Şöyle kendi aralarındaki maçları göstereyim size. Yani kendi aralarındaki maçlara baktığınız zaman United üstünlüğü beklersiniz ama öyle bir durum yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Galibiyetler eşit, beraberlikler var aynı şekilde. 4 tane beraberlik var. Onun dışında şöyle son maçlarda United kendi evinde Leeds'i 6-2, ondan önce yani son 5 maçta 3 galibiyeti var. Biri deplasmanda, biri kendi evinde beraberliği var. Diğer iki galibiyeti deplasmanda ve bir tanesi kendi evinde. Wolverhampton'da gördüğünüz gibi son 5 maçta bir beraberlik, bir galibiyet almış. Sadece galibiyet de Chelsea'ye karşı önemli bir galibiyet. Beraberliği de Tottenham'a karşı ama bu maçlar kendi evinde alınmış sonuçlar. Şimdi deplasmana çıkacak. Benim tahminim arkadaşlar bu maçla ilgili Manchester United maçı kazanır ve maç 1.5 üst biter. 1.75 orandan maç sonu 1.5 üst ve Manchester United kazanır diyorum. İki maç toplamı 2.80 arkadaşlar. 2.80 2.85 civarı an itibariyle iddiada. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.